Dönelim.
Danla Biliç'le ilgili aslında hepimizin konuşması gereken önemli bir konu bu.
Ya.
Hani fenomen Danla Biliç hepimiz tanıyoruz artık. Eski sevgilisiyle ilgili bir haber yüzünden gündemde yeniden. Berk Çetin ismini de böyle ısrarla söylüyorum çünkü yanlış yapana yanlış yaptı denilsin. Berk Çetin eski sevgilisi ve Danla Biliç gerçekten bir türlü kurtulamadı bu kişiden. E, iddiaya göre uzaklaştırma kararı da var. Aslında iddia da değil, uzaklaştırma kararı da var. Neden var? Çünkü Berk Çetin Danla Biliç'in Arnavutköy'deki iş yerine geliyor. Danla Biliç'i darp ediyor. Artık darpın boyutunu bilmiyorum.
Yani bir temas mı yoksa bir şeye zarar vermek mi, kapıyı kır...
Fiziksel bir temas var. Fizik var, onlar var.
Hmm.
Ee, hatta biz hatırlıyor musun Ece, bir lokma dağıtılmıştı. Bu lokmayı kim dağıttı demiştik zamanında.
Evet, o, o lokmayı o dağıtmış.
Dağıtan kişi de Berk Çetin'miş. Danla Biliç'ten ayrılmamın şerefine diye yazılı bir lokma. İşte bu, bu ekranda. Bunun da Berk Çetin tarafından yapıldığı ortaya çıktı.
Hatırladım bunu.
Ee, durum bu. Yani eski sevgili kabusu yaşıyor, ayrıldı diye. Kısa süreli bir birliktelik, iddialar böyle. Yani bunu sadece Danla Biliç, Berk Çetin olarak düşünmeyelim ama bu tarz durumlar yaşayan çok sayıda kişi var.
Mesela sokakta görsen ne kadar düzgün, eli yüzü düzgün bir çocuk, beyefendi dersin.
Beyefendi.
Hani hiç yakıştırmazsın ama işte maalesef Danla mesela aylardır bununla uğraşıyormuş. Ve bir yandan işte e,
Evet.
Hmm.
videolarını paylaşıyor, işine devam ediyor, iş hayatına, ama onun psikolojisini düşünemiyorum çünkü çok ağır şeyler. Kamerayla kayı, e, kanıtlamış bunları. Uzaklaşma karar, evet evet, iş yerinin kamera görüntüleriyle vesaire.
Hı, çekmiş mi? Ha, güzel.
Ee, inşallah hani emsal teşkil eder, bir ceza alır. Çünkü benim de aslında bunları söylemek şöyle yanlış. Ee, emsalleri, verilen cezaları konuşmak hoşuma gidiyor benim.
Hı.
Verilen, verilmeyen cezalar bazılarına belki e, feyz alıyorlar, anladın mı?
Cesaret.
Benim de dört beş yıldır var çünkü bir tane. Ee, ve gerçekten şizofren teşhisi kondu. Hapse de çıktı, yattı, ha-, hapiste de yattı. Ama bir yandan bakıyorsunuz Serenay Sarıkaya'nın başına gelenler, A-, Aleyna
Evet var. Var.
Hadise'nin, Aleyna
Evet.
Tilki, Hadise'nin evine giren var.
Tilki'nin.
Evet, evet.
Yani herkesin başına gelebilecek bir şey ama Danla bunun çok çok ağırını yaşamış.
Hadi onlar tanımıyorlardı. Hayranlar böyle hani gerçekten şizofrenik.
Bu sevgilisi.
Sevgilisi. Ya bak biniciliğe biliyorsunuz son zamanlarda merak saldı Danla Biliç.
Hı hı.
Orada tanışıyorlar. Zaten hani beyefendi, beyefendi, jokey, beyefendi dedim beyefendi. Evet sonuçta aynı işte onu söyledim sonra kendimden utandım.
Beyefendi değilmiş ama. Evet.
Adam diyelim.
Evet adam kişi, kişi, kişi,
Adam da değilmiş.
Aa,
varlık, kişi kişi.
Varlık diyelim.
varlık.
Varlık dersek de dava açabilir biliyorsun, öyle bir konular da var. Neyse artık kimin kime ne sebeple dava açabildiği
İnsan. O da değil.
İnsan olduğu iddia edilen.
belli değil.
<laughs> İddia deyince hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Görüntüde insan.
Evet.
Bunların hepsi bu arada iddia. İki taraftan da net bir şekilde şu yaşandı, bu
Hı.
Şöyle iddiayı aşmış kamera görüntüleri var.
yaşandı.
Yani hani Ufuk özellikle iddia olduğunun altını çizelim dedi.
Darp ettiğine dair. Tamam,
Hmm.
Çünkü uzak uzaklaştırma kararı olduğu net.
gazetede çıktığı için söylemek istiyorum ben de.
Hani fiziksel bir temas mı, sadece psikolojik mi, o bölümlerde bir muallak var.
Acaba öncesinde Danla Berk'le ilişkisi sürecinde çok büyük sıkıntılar yaşayıp artık nasıl tartışma, kavga, Danla'yı sıkıntıya sokacak ne yaşattıysa, e, bu söylenen iddianın üzerine söylüyorum. E, o süreçlerde acaba e, şikayetçi olup e, bu durumdan...
Ocak'ta sona ermiş ilişkileri.
Peki ne kadarlık bir ilişki bu Ece?
Kısa süreli diyor ama ne kadar
Çok mu kısa? Yani
Çok çok uzun sürmemiş.
kısa bilmiyoruz.
Yani evet.
Kısa diye yazıyor her yerde.
hani niye bunu merak ettim? Bu kadar kısa süre içinde, eğer kısa dört aylık beş aylık bir ilişki ise, ki Danla hep şunu söyler, bütün ilişkiyle ilgili konuşmalarında, ben uzun süre arkadaşlık yürütemiyorum. Yani arkadaşlıktan ilişkiye <laughs> geçişim uzun olamıyor. Yani ben hemen ilişki yaşamak istiyorum der Danla hep yayınlarında. Süreci uzatamıyorum der. Hızlı verilmiş bir kararın bence böyle pişmanlığıdır Danla için.
Olabilir.
Belki Danla bundan dolayı çok büyük ders almıştır, ders çıkarmıştır. Ama anlamadığım bir şey var. Ee, bu çocuk, yani bu insan nasıl bir özgüvenle, ki Danla e, etkileşimi yüksek bir e, biri, yani bunu nasıl yapabildi mesela?
Çok.
Nasıl bir özgüven?
Bu özgüven değil bence, aslında kompleks.
Yani bu ortaya ortaya çıktığında mesela, ama mesela gidip e, basıyor.
Bu kişiler için konuşmayalım. Genelde ben bu tarz olaylara yatkın kişilerin, bakın altını çiziyorum, Berk Çetin ve Danla Biliç için konuşmuyorum.
Nasıl? Mizacı öyle mi?
Onları bir kenara kaldırdım. Bu tarz olaylara yatkın olan kişilerin kendilerinden kaynaklanan psikolojik sorunların yansıması olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani ilişkiye üç günde bunu yansıtıyorsan e, sende bir sorun var demektir. Kimse kimseye, bir kadın erkeğe, erkek kadına, kadın kadına, erkek erkeğe şiddet uygulayamaz.
Asla. Tabii ki.
Ne olursa olsun, herhangi bir koşulda karşı taraf seni ne kadar kışkırtırsa kışkırtsın, ki burada öyle bir şey var mı bilmiyorum, tekrar yineliyorum.
Tabii ki. Hı hı. E bu bir iddia, iddia şu anda.
Dolayısıyla iddialar üzerine konuşuyoruz. Bir uzaklaştırma kararı var mı? Var. Yaşanan çok çirkin mi? Çok çirkin.
Elbette çok çirkin.
Ee, ne zaman biliyor musun?
Hı.
Aralık'ta ba- başlamışlar. Ee, Aralık, Ocak, yani bir, bir buçuk aylık ilişki.
Yani.
Yani daha adı konmuş, sevgili olmuşlar, bunlar yaşanmış.
Ad, yani evet, sevgili olmuşlar ve e, yani bir, bir buçuk ay içerisinde Ocak'tan itibaren de şikayette bulunmuş. Enteresan, yani bıraka, bırakmamış ve Berk Çetin profesyonel jokey olarak tan- tanınıyormuş. Çeşitli yarışlardaki başarılarıyla adından söz ettirmiş.
Hı.
Yarış dünyasına dikkat çeken bir isimmiş. Ve bu alandaki kariyeri Danla Biliç'in açıklamaları sonrası daha fazla merak edilmeye başlamış. O sırada düşün, Aralık'ta ilişkilerini ilan etmişler.
Yani biz şu anda bir buçuk aylık ilişki üzerine bunu konuşuyoruz ve bir buçuk aylık ilişkinin içinde olan bitenin e, iddiasını şu anda konuşuyoruz.
Evet, düşün.
Bundan ne çıkıyor biliyor musunuz? E, buradan hatta yani genç kızlarımıza da seslenelim, e, kadınlarımız için de, yani hepimiz için geçerli.
Bir ilişkiye başlamanın bu kadar hızlı olması insanın kendine vereceği en büyük zarar.
Zarar.
Kendi iradenle kendine zarar veriyorsun. Bilerek, isteyerek. Ya bir tanımak lazım.
Ama bazen de aşık oluyorsun, anlamıyorsun Yelda.
Karşındaki nedir? Ya anladık, onu da anlıyorum.
Yani bazen böyle kaşına gözüne, Danla şimdi küçük değil aslında ama hani belli bir yaşlarda ne oluyor?
Ya olabilir.
Ay çok yakışıklı, ay bana iyi davrandı, ay beni yemeğe götürdü, ay şunu yaptı.
Biraz daha bir gözlemlemek, biraz frene basarak, biraz
Frene basarak.
Kimin ne olduğu belli değil ya gerçekten.
tanımak. Evet. Ya bir buçuk ay diyorsun ya.
Evet, sevgili dayağı diye başlık atılmış mesela gazetelerde, ona baktım şimdi. Abi dayak, şiddet de görmüş.
Bence Dan, Danla'nın bence e, iç sesidir şu anda kuracağım cümle. O ona bence çok büyük ders olmuştur.
Kesin.
E, sonraki ilişkilerinde bu kadar hızlı bir insana güvenme gibi bir şeyin içine gireceğini düşünmüyorum.
Ya ne oluyor biliyor musun? Bir ay gene sana güzel davranıyor, güzel yüzünü gösteriyor. İkinci ay da e, yani öfke kontrolü olmadığını öğrenebilirsin. O insanlar tutuyorlar kendilerini ya.
Ece ama tutuyorlar da bir ayda kısa bir zaman senin dediğin.
Yani e, ne yapacağız?
E bir, bir, bir ay, iki ay.
İki ay, üç ay bekleyeceğiz, ondan sonra mı sevgili olacağız?
Tabii ki, e, tabii ki araştırmak lazım, bakmak lazım.
Ama bazen insanlar kendilerini çok güzel saklıyorlar. Narsist kişilikler var mesela.
Aynen öyle.
Asla anlamıyorsun karşındaki insanın ne olduğunu.
Gerçi onlarda da bö- evleniyorsun, beşinci yılında çıkıyor ne olduğu falan gibi de olabiliyor.
Aynen öyle. Yani bir sürü psikolojik rahatsızlıklar var. Gerçekten sağlıklı kaç tane birey var, öyle düşünmek gerekiyor.
Ben de yaşadım, biliyorum yani, oluyor.
Pastanın dilimleri çok azaldı. <laughs> Öyle söyleyeyim ben.
Nasıl yani?
Yani doğru, sağlıklı, akıl, ruh, beden sağlığı yerinde olan kişi sayısı artık çok az.
Ha, e, e,
Bak şöyle yapalım, şöyle yüzde yüze vuruyoruz
Bunu kabul edelim.
çok az biliyorum, evet.
erkekleri. Yüzde e, kırkı prenses, yüzde otuzu böyle desek.
Evet.
Öylesine söylüyorum ama bu arada bilimsel ama yani gerçekten hani gözlemlerimize göre öyle değil mi?
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Yüzde onluk bir güzel böyle bir kitle var.
Oradan.
O yüzde ondan bulduk bulduk bulamadık.
O gitti. Ama onlara da sorsan erkeklere, onlar da şey diyor.
Bizim için diyecekler.
Onlar da aynı şeyi söylüyorlar.
Doğru.
Yok diyorlar yani evlenecek e, yok. Yok yani evlenecek kadın yok.
Herkes dertli.
Bulamıyorum diyorlar mesela. Niye bulamıyorsun?
Herkes dertli. İşte bu gerçekten derinlemesine psikologlarla, böyle sosyologlarla değerlendirilmesi gereken
Evet.
Çünkü kendi ayakları üzerinde duruyor.
konular.
Çünkü bana e, evet güçlü, benden bir şey istemiyor.
Güçlü.
Başına buyruk, tatile tek başına gidiyor. Yolculuklar yapıyor kız arkadaşlarıyla falan. Yani benim onun hayatında varlığımın hiçbir anlamı yok.
Güçlü kadın istiyoruz diyorlar, aslında güçsüzü seçiyorlar. Erkekler.
Çünkü kafa rahat.
Aynen öyle.
Kim demişti? Adil Yıldırım demişti galiba. Erkekler e, egosunu ta- tatmin etmek ister.
Evet.
Hoşuna gider. Mesela sen aslında eve gittiğinde o lambaya ampulü takabilecek e, şeydesin, yetenektesin. Ama isterler ki hani eve gelince sevgilim, eşim, işte kocacığım neyse e, şu ampulü takar mısın
Ha.
Evet.
dedirtmek. Kendilerini, evet, kendini kuvvetli ve güçlü hissetmek istermiş
Konservenin kapağını. <laughs>
O
erkek.
Durum bu.
kadar basit yani, ampulü tak, konserve.
Mağara, mağara zamanına dönün.
Evet.
Mağara zamanına dönün. Tamam mı? Çok eskilere. Erkekler ne yap?
Ne zaman biz nereden bilelim mağarayı?
Mağara mağara bak. Bak düşün. <laughs> Erkekler ne yaparmış? Gidermiş, avlanırlarmış.
Yaprak bulunmuş.
Evet.
Keçiyi, danayı neyse işte oğlağı getirirlermiş. Kadınlar da onu bölüştürür. Yuvasındaki eşine, dostuna, çoluğuna, çocuğuna yedirirlermiş. O zamanlar geçti. Artık biz o danayı da birlikte kesiyoruz, birlikte buluyoruz. Her şeyi birlikte yapıyoruz.
Ampulü de taktırıverin siz de kocanıza ya ama takmayın.
Ay artık ne olursa. Ay biz bugün ne oldu bize böyle?
Per, perdeyi taktırın.
Bize bugün ne oldu?
Değerli hissetsinler kendilerini, ne var?
Evet. Şu an mesela izleyen hanımlar ne düşünüyor acaba?
Evet, bakacağım yorumlara.
Mesela gerçekten yazın, çok merak ediyorum.
Gel konuşalım yazın.
Ee, onlar mesela e, ko- eşleri işe gitmiştir mesela ya da belki evde emekli. Ee, kim bilir içinde e, ne kırık buruk hikaye olan hanımlar var şu anda, değil mi?
Hem de neler.
Yani yaşamak isteyip de yaşamadığı, belki şu anda çok yorgun, çok yorulmuş, e, hayatında hiç eşinden bir tane şöyle bir tane çiçek almamış e, hanımlarımız var, değil mi? Yani
Senin sosyal medyanda çok güzel paylaşımlar var bu arada. İlerleyen dakikalarda soracağım onu. İnsanlara motivasyon konuşmaları yapıyorsun. Bayılıyorum, onu söyleyeceğim.
tamam.
Şimdi dünya çapında en çok tanınan ünlüler sizce kim olabilir diyeceğim. Siz düşünün.
Hmm.
Bu sırada da haberimizi izleyelim.